Tamam mı?
Ben çıkayım siz.
Hı hı.
Kapıyı da kapat.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyunla karşınızdayız. Scary Teacher oynuyoruz.
Evet, Scary Teacher oynuyoruz. Evet, şu anda öğretmen ne yapıyor? Bu, bu Scary Teacher kızgın öğretmendi değil mi? Şimdi kapıdan devam et oğlum. Devam et, devam et, devam et. Görev mi yapmam gerekiyor burada? Ne yapmam gerekiyor şimdi?
Çatıya çıkmam gerek.
Çatıya mı? Burada bir anahtar vardı masanın üstünde bir yerde. Onu al bir.
Burada.
Evet, al anahtarı. Al, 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 al. Hı, aldık anahtarımızı. Çatıya mı çıkacaksın şimdi? Çık bakalım.
Bütün çok büyük çatı.
Hı.
Diğer çatıya da çıkacağım şuraya.
Merdiveni o zaman alacaksın, dayayacaksın yukarıya. Al merdiveni daya yukarıya bakalım. Evet. Evet. Niye, niye, niye bana veriyorsun? Bana niye veriyorsun?
Çünkü ben dayayamıyorum.
Hı?
Güzel yapamıyorum.
Ha, olmuyor mu güzel? Tamam peki ben deneyeyim o zaman. Benim yapabildiğimi düşündün öyle mi? Şöyle.
Ben
Şuradan dayayalım o zaman merdiveni. Bakıyorum. Şöyle azıcık eğik bir şekilde bırakayım bir saniye.
şuraya basacağım.
Basıyorum. Bastım oraya. Merdiveni dayadık yukarıya. Al çık bakalım şimdi sen çatıya. Şimdi öğretmen içeride kitap okuyor. Heh, çatıya çıktık. Çatıdan bir yere gidebiliyoruz mu? İçeri girebiliyoruz mu?
Aa, hala burada.
Tamam, o merdivenle daha işimiz yok şimdi.
Çatıda ne yapacağız? Gidiliyor mu bir yere? Tam oraya girince sıkışıyorduk. Bir kere girdik oraya. Sıkışacağımız bir yere girme sakın. Çatıdan bir yere gidiliyor mu? Bilmiyorum. Bu çatıya çıktık oğlum o zaman. Nereye gideceğiz? İn aşağıya bari.
Buradan aşağı atlasam bir şey oluyor mu?
Aha! Canımız yakılır.
Ama ölmeyiz değil mi?
Öldü, ölmeyin.
Atla bakayım. Atla. Hadi atla. Atla, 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 atla.
Ay, gizli yere atladım.
Aa, atla tamam. Of, canımız birazcık yandı. Hadi o gizli yerden girelim bari.
Gizli yer.
Aç bakayım kapıyı. Evet. Gir hadi. Gir içeriye. Hı.
Bir kapatalım.
Kapat kapıyı.
Çünkü o kilitliyor.
Belli olmasın. Belli olmasın girdiğimiz. Kapat kapıyı.
Evet.
Onu da kapattım. Tamam. Şeker mi var ağzında? Bitmedi değil mi o şeker? Yapış yapış oluyor bir de.
Hı.
Azıcık kafanı kaldır da etrafı görelim ya.
Elimde.
Bir şey görmüyorum ben şu anda. Evet, devam et bakalım. Aç kapıyı. Tamam. Nasıl birazcık sessiz burası.
Arkadaşlar,
Hı. Ekran birazcık karardı.
çünkü burası buradan gidiliyor.
Ha.
Işık gözüktü.
Şurada ne var? Merdiven mi var? Ah, merdiven var. Işık göründü. Hadi bakalım çık yukarıya yavaş yavaş. Kapı var orada da bir tane yukarıda.
Ama o mutfak mı?
Tamam, o mutfak da bize uzak şu anda değil mi?
Mutfakta değil. Mutfakta.
Tamam, bize uzak. Biz içeri girdik. Evet, şimdi ne yapmamız gerekiyor? Ne yapmamız gerekiyor? Elimizi anahtarla bir yer açmamız gerekiyor. Nereye açacağız? Hı? Nereye açacağız? Burası açılıyor mu? Açıldı. Tamam. Başka ne var?
Şu neymiş? Pasta mı o?
Hı hı.
Ne yapacağız onu?
Onu Scary Teacher'a kapıdayken atacağım.
Atacağız mı?
Hı hı.
Biz bu öğretmene kötülük mü yapmaya çalışıyoruz?
Evet.
İyilik mi? Buna böyle şeyler yapmak iyilik mi oluyor? Tamam oğlum. Ben çok oyun hakkında bilgi sahibi değilim. Sen daha iyi biliyorsun. Tam bekleme. Devam et. Anahtar nerede? Anahtarla ne yapacağız? Aha geldi ya. Yakalandık oğlum. Aa! Yakalandık. Ver bakalım. Bak çok kötü.
Pastayı atacaktık.
Pastayı mı atacaktın onu o sırada?
Evet.
Şimdi diyor ki ee, ne diyor? Bir dakika. Let's say breakfast. Bunu kahvaltısını diyor. Ne yap diyor kahvaltısını? By running. Koş diyor. Mis diyor. Buraların hiçbirini anlamıyorum oğlum. Bakalım. Hı. Şimdi tekrardan izliyoruz. Bir dakika izleyelim bir. Şimdi öğretmen alıyor kahvaltısını gidiyor. Masaya koyacak kahvaltıyı değil mi?
Hı hı.
Hı. Biz bunu kahvaltısının içine tuz mu atacağız?
Evet. Sonra sonra başka bir şey atmayacağız.
Tuz mu atacağız?
Kaçacağız.
Kaçacağız. Tamam. Peki önce bizim için eve girmemiz gerekiyor değil mi? Önce biz evimize gireceğiz. Şimdi bakalım.
Çatılara bakalım mı?
Bekle bir çatılardan çatıda işimiz yok. Öğretmen nerede? Geliyor duvarın kenarından kenarından yürüyor. Nereye doğru yürüyor? Bakıyorum. Salona gelmedi. Bir yere oturdu. Ben şimdi kapıdan burada değil oğlum.
Buraya.
Burada değil. Ben burada değil. Mutfağa gideceğiz. Mutfak nerede? Şu tarafa doğru gidelim. Kalktı ayağa, ayağa kalktı. Ha, tamam. Şimdi ben burayı açıyorum. Şöyle. Burada mı yoksa? Koltuklar da benziyor ama. Değil değil mi burası? Değil. Buradan çıkalım. Mutfak şuradaydı ya. Şuraya bakayım bir.
Hı.
Bakayım. Burası değil. Mutfak şurada bir yerde. Şurası mı?
Hayır orası.
Aynı yer mi? Mutfak nerede? Neresi mutfak? Öğretmen kalktı yerinde. Yakalandık ya.
Korktum.
<laughs> Ben de korktum. Dur dur. Tamam bir dakika. Oh. Evet arkadaşlar devam edeceğiz şimdi tekrardan. Yakalandık. İkinci defa yakalanıyoruz oğlum. Biz zaten oyunlarda e, böyle bayağı uğraşıyoruz değil mi oğlum? Ha? Çok uğraşıyoruz değil mi?
Hı? Hı hı.
Ha, çok uğraşıyoruz biz ya. Tut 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 bakayım. <laughs> Evet, evet. Şimdi tekrardan gidiyoruz. Bak çatıya çıkma. Öğretmen gelmeden o mutfağa gidip o kahvaltının içine tuzu basmamız lazım. Tamam mı? Tuzu basacağız o kahvaltının içine. Başka bir şansımız yok. Tamam mı?
Tamam.
Hı. Geç onu. Aynen. Başlayalım hadi. Öğretmen gitsin kahvaltısını koysun oraya. Evet. Biz gidelim içeriye doğru.
Biz şaka yapalım önce bir.
Kapıya kilit vurmuş mu?
Evet.
Zile mi basacaksın?
Hı hı.
Bas bakalım zile.
Sonra kapının kilidini açacağız.
Tamam. Açacak evet açacak. Öyle gelince kapıyı öyle unutacak. Biz gidelim geri geri gidelim. Açsın kapıyı. Geliyor. Evet söylene söylene geliyor.
O buraya kadar gelemez.
Gelemez tabii.
Dışarı çıkamaz.
Dışarı çıkamıyor değil mi?
Hı hı.
Evinden dışarı çıkmıyor.
Dön şimdi oraya. Çıktı mı o dışarıya?
Hı hı.
Hı. Geç şimdi kapıya doğru ilerle. İlerle kapıya doğru. Kapıya doğru ilerle. İlerle, ilerle, ilerle. Geldi mi? Ha, dışarıda mı şu anda?
Evet. Kapının önünde.
Kapının önünde ha, gördüm. Onu izle oradan, gör oradan, tamam. Bekle. Şimdi hala orada. Az ilerle bakayım.
Olmuş gibi oğlum. İlerle biraz daha ilerle.
Takılmadı ama.
Tamam. Orada duruyor mu?
Evet.
Bu nasıl bir şey ya? Böyle yürüyor, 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 yürüyor. Başka bir şey yapmıyor mu?
Hayır.
O kadar iyi. Olduğu yerde yürüyor oğlum bir de. Yürüme şeyin üstündeymiş gibi yürüyor. Heh. Şimdi geri dönüyor.
Evet.
Dönecek mi?
Hı hı.
Evet, döndü. Git bakalım. Kapı açık mı kaldı acaba bakalım. Şimdi nereye doğru gidiyor?
Anahtar hala orada.
Masanın üstünden anahtarı alsaydım ya, anahtar açıyordu kapıyı değil mi?
Ama kırmızı anahtar.
Tam kırmızı açmıyor mu burayı?
Hayır. Yeşil anahtar.
Yeşil anahtar mı açıyor? Masanın üstünde yok mu anahtar? Bak şöyle kafanı döndür birazcık. Heh, döndürerek kafanı. Heh. Al oradan anahtarı.
Ama olmaz.
Lazım olur oğlum. Al şimdi anahtarı. Tamam. Başka bir yerde lazım olur. Dön kapıya doğru. Hı. Yürü, yürü, yürü.
Açılmaz ama.
Tamam, bir deneyelim. Denedim. Hı. Tuzak bile koymuş oraya. Şöyle dön. İlerle.
Tuzağa girince bir şey olmuyor ki.
Olmuyor mu? Basınca bas. Tuzağa basınca bir şey olur ya. Başka girişi nerede evin?
Olmaz. Aa, camdan giriliyor.
Giriliyor mu? Aç bakalım camı.
Ye.
Hani?
Ye. Açıldı.
Açıldı mı? Heh, gir camdan içeri. İlerle bakalım. Aman dikkatli ol. Çekici de al. Al bakayım, lazım olur belki. Aa, elimizde çekiç de var. Oo, dikkat et bak. Dikkat et, bir yerlerde yürüyor o. Sakın yakalanma. Sakın yakalanma.
Çekmece açalım mı?
Hı.
Dışarı çıkalım.
Evet, dışarı çıkalım. Hı.
Atlayalım şuradan. Atlamıyor.
Niye dışarı çıkıyoruz bir dakika oğlum? Niye dışarı çıktık?
Çünkü o geliyor.
E biz böyle oyalanıyoruz. Çok oyalanıyoruz. Bizim görevimizi yapmamız lazım.
Aa, kola var burada.
Aa, onu al. Onu al bak, o lazım olacak. Al onu.
İçiyorum.
İçiyoruz mu? Lüp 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 lüp. Bak, enerjimiz iyi geldi bize. Tamam.
Bak şu enerji.
Dışarı çıkmış olabilir. Nerede o şu anda?
Havuzun yanında.
Havuz dışarıda değil miydi?
Evet.
Kırılıyor mu kapı? Hı hı, kırılıyor. Çekiç. Ona basma oğlum. Tuzağa basma. Canın azaldı. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Etrafa da bak nerede diye öğretmen. Hiç etrafa bakmıyorsun. Arkana da bak. Mutfakta şu anda. Şu an mutfakta.
Mutfak burası mı?
Burası mutfak galiba. Evet. Bakayım, olmayabilir. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Aç bakayım kapıyı. Yürü oraya doğru. Heh.
Hayır.
Yürü. Ekranı birazcık düzgün kullan. Şöyle çevir. Ha. Gir. Dön dön dön. Şu odanın içini görelim ya. Ha. Burası değilmiş. Tamam. Salonda şu anda. Salona gitti. Kapıya doğru galiba yürüyor. Evet, kapıya doğru yürüyor.
Ağzımdaki gitti.
Ver bana. Bana ver. Yedin yani şekeri. Şimdi bu nerede? Mutfağı nerede bunun? Mutfağı nerede? Dur bakayım.
Dışarı çıktı o.
Dışarı mı çıktı?
Hı hı.
Mutfak şurası olabilir mi?
İçeri giriyor.
İçeri gir.
Tamam. Mutfak neresi?
Aa buradan girmiştik.
Burası. Buradaydık gene biz. Dur bakalım şurayı kapatayım. Kapattım. Şuraya bir gireyim bakayım. Hı. Burası ne?
Hayır.
Pasta var burada.
Pastayı al, atarsın belki ona.
Alayım. Belki atarım.
Aldım pastayı. Elimde pasta var. Nerede o? Bakayım ben şöyle.
Ondan korkmana gerek yok.
Korkmama gerek yok mu? Teyzeden mi?
Evet.
Niye korkmama gerek yok? Oyunun amacı ondan korkmam değil mi? Bak şurada bir enerji içeceği var. Şunu içeyim.
Korkmanın değil.
Hı. İçmiyorum, içiyorum. Ha, içtim.
Baba o testereyi de al.
Aldım.
Makası da al.
Makası da alıyorum.
Elimiz doldu baba.
Doldu. Şimdi pastayı mı elimize alalım? Te testereyle makasla bir şey yapmayalım. Dur dikkat et. İşte, oğlum, teyze kesemeyiz. Böyle şeyler olmaz. Dur. Bırak. Almayın ne şunları. Niye bunları alıyorsun? Odun kesmek için falan lazım olur. Dışarıda şu an teyze galiba değil mi?
Ama o da yok.
Ya nerede bunun kahvaltı yaptığı yer? Burası ne?
O da.
Bir şurada bir yerde mutfak ya. Ben mutfağı niye bulamıyorum? Yukarıda mıydı yoksa?
Yukarıda.
Yukarıda mı? Şimdi mi söylüyorsun bunu bana?
İlk hatırlattın bana.
Ben, ben mi hatırlattım? Sen de bana arada bir hatırlat. Tamam, mutfak burası mıydı? Bakayım ne var burada.
Evet.
Mutfak burası değil, yatak odası burası.
Aşağı in.
Şurada bir enerji var. Alayım mı şunu?
Aşağıda mutfak.
İçeyim mi o enerjiyi?
İç.
Sonra içerim ya. Enerjim gelince şimdi dur.
İç iç.
İçeyim mi?
İç. Çabuk.
Gelir diye korkuyorum.
Çabuk gitmez.
Gelir.
Gelmez o.
Gelir ya. Dur. İçeyim.
Buraya gelmez.
Heh. Al.
Hadi etrafa bak.
İçebiliyor muyum? İçtim. Dur içiyorum.
Etrafa.
Tamam, etrafa bakayım. Şuradan aşağı iniyorum.
O mutfakta değil.
Ne var orası? Burası nere peki?
Orası mutfak.
Allah Allah. Emin miyiz? Bakayım.
Evet.
Bakayım, bakayım neymiş?
Mutfak.
Burası mutfak işte.
Mutfak. Yemeğini döküp kaçalım.
Yemeğini döküp kaçacağız mı? Ha.
Yemeği bu.
Yemeği bu.
Tuz dökeceğiz.
Dur. Tuz mu dökeceğiz? Ha.
Başka bir şey yok.
Tuzu aldım.
Dökecek.
Şunun içine dökeceğim, değil mi?
İçine dökeceğiz.
Ha.
Şunu al pastayı.
Pastayı tekrar alıyorum. Aldım. Tamam, şimdi kaçıyorum.
Kaç.
Şimdi kaçıyorum. Şuradan kaçayım. Şimdi o gelecek mi buraya doğru?
Camdan kaç.
Dur dur dur.
Cam açılıyor.
Ha, nereden geliyor? Aşağıda daha şu anda. Aşağıda yürüyor bak. Değil mi? Aşağıda yürüyor. Aşağıda. Aşağıda şu anda. Ben onun yemeğine döktüm bir şeyler. Aha gitti. Aha da. Görevi yaptık galiba.
Bak nasıl yapacak? Nasıl iç?
Bakalım.
Böyle itiyor.
Oo. Vaa, boğazı yandı. İşte bu. Evet.
Püskürdü.
Püskürdü. Tamam, ilk görevimizi yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Başka bir oyunda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.